Bizim devlet de bazı seyrediyor ya böyle teröristleri, teröristleri bırakıyor, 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 FETÖ'cüleri izliyor, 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 dinliyor, dinliyor. Bunlar da zannediyorlar ki yutturduk. Ama devlet de böyle yapmamalı. Ön engelleme yapması. Yani insanların ocakları battıktan sonra, nice insanlar zarar zeval gördükten sonra, helak olduktan sonra gel bakalım dersin ama dersin ama çok geride ha- harap edersin. Yani. Çünkü Allah-u Teala buyuruyor ki benim kaçırma diye bir şey benim hakkımda düşünülemez. Nereye kaçacak? Hepsi Allah'ın mülkü. Ama adamlar nereye kaçtı? Almanya'ya kaçtı, Yunanistan'a kaçtı. Herkes bir yere kaçtı. Amerika doldu. E bak, öyle çok beklersen kaçırırsın da. Bir an evvel devlet dediğin vatandaşını güvence altına almak zorundadır. Bu vatandaş bu kadar insan vergi veriyor. Bu vergilerle emniyet birimleri askeriye çalışıyor. Bu gelirlerle e, Müslümanların da devletten kendi güvenceleri için teröristleri, e, vatan hainlerini tespit edip Müslümanlara zarar verdirmemesi hakkında talep, meşru taleplerinin e, en hızlı, süratli bir şekilde icabet görmesini beklemeye elbette hakkı var. Öyle mi? Cümleleri de çok uzun kuruyorum. Oradan da yine FETÖ'cüler yaranlar. Geçen benim bir cümlelerimi ne hale getirdiler? O Oda T V. O var ya o. Dava açtım ona şimdi. Cumhuriyet. Ben uzun bir cümle kurmuşum ama hakikaten ben de uzun buldum ya. Ulan dedim Ahmet amma da gittin, gittin, gittin. Ama başında söylüyorum doğruyu. Sonunda da söylüyorum doğruyu. Diyorum ki işte Yahudi ile uğraşmayalım. Yahudi bizim ekonomimizi bozar. Bilmem bize bilmem ne eder. Pahalılık olur. Ondan sonra tencere hükümeti devirir. Ondan sonra iç savaş çıkar falan. Bunları konuşuyorum, konuşuyorum, konuşuyorum ya. Halbuki ne diyorum peşinden? İşte böyle düşündüğümleri için birileri Gazze'deki kanı durduramıyoruz. Kaça patlarsa patlasın bu kanı durdurmalıyız. Diyorum ya, o içerideki böyle düşünenler varın düşündüklerini ben de sesli düşünmüşüm. Bir dakika gitmiş, durdu, cümle bir yerde kesilmiyor. Tetabu izafat olmuş. Muzaf muzaf ile dümdüz birbirine gitmiş. Buna tetabu izafat denir Arapçada. <laughs> Allah muzaf muzaf ile, muzafın ile öbürüne muzaf, ona gider. Arkadaş ben de kendime biraz kabahat buldum. Sen de dedim bu Oda T V Cumhuriyet'e ne malzeme veriyorsun kardeşim dedim ama Allah'tan konuşmamı kesmemişler.
Yani yazıda yazmış. Şimdi bütün millet birbirini arıyor. Hoca burada ne demek istedi? Şimdi bana da Yahudi dostu diyemezler. Şimdi bizim Müslümanlar da o kadar saf değil. Yahudi anladım da hoca burada ne demek istiyor? O bir düğmeye bas be! Yazıyı okuyor, kapatıyor. Ondan sonra arkadaşı arıyor benim yanımda. Hoca burada ne demek istedi diyor. Ya, ya kapat şunu dedim ya. Gitsin dedim Oda T V'nin, Cumhuriyet'in kendi videosuna bassın. Şöyle bir parmakla basılıyor. Bana da geliyor, hazır geliyor. Şöyle yapıyorum, onu öğrendim. Üstüne basıyorum, açılıyor ya. Manyak mısın nesin ya? Ondan sonra zaten oradaki video ama FETÖ'cüler onu da kesmişler. Sade oraya bırakmışlar, yaymışlar. Dedi ya FETÖ'cüler, Şırnak Üniversitesi rektörü falan. Ebabilleri devreye sokalım dedi Ruhullah falan. Ebabilleri devreye sokalım. Kefen işi tutmaz dedi Ruhullah dedi. O dedi tutmaz dedi. Şimdi yeni bir şeyler bulalım dedi ya Ebabiller, geçen hafta okuduk ya. Şimdi bunu yaptılar. Beni Yahudi dostu, hükümete de diyormuşum ki aman ha Yahudiyle bozuşma sonra ekonomi bozulur diyormuşum. Lan kim dedi onu? Ben hükümete diyorum ki şu anda Türk askeri Gazze'ye mümkünatı olsa mutlaka gidip Müslümanlarla birlikte cihat etmek e, e, efendim zorundadır. Ama ben devlet değilim, ben hükümet değilim. Arada ne var? Devletler arası hukuk ne var? Ama bana fetva soruyorsan bütün hepimizin orada Gazze Müslümanları kurtarmak için bir seferberlik farzdır yani. Seferberlik. Burada da bir şey olsa, burayı da Yunan-Munan savaş olsa, öbür Ürdün'deki Müslüman da buraya gelip beni kurtarması lazım. Ama şimdi tabii uluslararası meseleler, devletler arası hukuk, sınırlar, bilmem neler var. Hükümet de bunu yapacak gücü yoksa, yapamıyorsa o ayrı dava. Ama fetva olarak bunu yapması lazım. Ben hükümete der miyim ki aman ekonomi bozulur, Yahudiyle uğraşma. Ulan herkes der, bir ben kalsam yine ben demem ya. Ama heriflerdeki sahtekarlıklara bak. Başla onu çekiyor, iki üç satırda altyazı yazmış. Şimdi millet de diyor ki bu ne demek istedi Cübbeli böyle ya? O şey yapmadım. İslamik neydi o? Hamas'ına Daily Mos mu neydi o İslamik Daily Mos? O var ya. Bir nalına vurur, bir bu muhuna vurur. Selefilik de varmış onda. Bana fırsatı buldu, geçirdi o zaman ne olaylar. Onları da ikaz ettik, şudur budur. E, Milli Gazete manşete çekti biliyorsunuz. Ya e, efendim Hamas'ın aleyhine Yahudi'yi tutuyorum'a çevirdiler ya. La havle ve la kuvvete illa billah. Siz burada en fazla siz oturuyorsunuz benimle. Çoluk çocuğumdan fazla oturuyoruz yani.
İcabında ben çoluk çocuğum yanıma gelmiyor aylarca. Ben size her hafta burada saatlerce oturuyorum. Dinlemiyor musunuz? YouTube'da benimle berabersiniz. Uyumadan dinliyorsunuz çoğunuz. Benle yatıyorsunuz, benle kalkıyorsunuz yani. Bir insanlar öyle söylüyor bana, bilmiyorum. Siz onlardan mısınız, siz değil misiniz, siz bilmiyorum ne yaptığınızı. Ben çok insanla görüşüyorum. Devamlı seninle beraberiz diyor. E şimdi böyle bir şey benden sadır olacak bir şey var mı da? Böyle bir şey olduğu zaman da zaten ben zaten diyorum ki beni bırakın diyorum o zaman. Ya kafayı yemişim, ya bize bilmem ne zerk etmişler bir yerime, bilmem ne yani. Normal akıllan bir Müslüman Yahudinin neresini tutacağız Yahudinin? La havle ve la kuvvete illa billah. Ölümüne gitmemiz lazım. Herkes şehit olmayı göze alıp Gazze'yi kurtarması lazım. İslam'ın fetvası budur ya. Böyle şey olur mu? Ama hükümet, devlet ne yapar, ne yapamaz? Tabii ki Tayyip Bey kurtarmak, kurtarmak isteyer, istemez mi? Hakan Fidan Allah razı olsun, muvaffak etsin. Gecesi gündüzü yok adam ya aylardır. Bu kadar uğraşıyorlar. Yani hükümet, devlet, Müslümanlar göz önünde bu hale. Buna kim razı olabilir? Buna razı olduğuna bir Müslümanın inanılır mı ya? Ama elinden geleni var, gelmeyeni var. E, hükümet de kendine göre devlet mekanizması var burada. Bana fetva vermek kolay kürsüde. O da kendine göre elinin eriştiğini, gücünün yettiğini yapacak yani. Biz bir şey demiyoruz. Mehmet Emin neydi o? Me- Emin Yıldırım. Bu kadar reddiye yaptım. Bu kadar bu adamın mucizeleri inkarını dergisini yedi sekiz tane konuşmam var. Değil mi? Hiçbir kişi AK Parti camiasından, AK Parti camiasından vesaire camialerden, yani ismi marka değeri olan bir kişi katılıp da e, paylaştı mı? Yok. Ama ne zaman ki dedi ki hükümet de hiçbir şey yapmıyor ya bilmem ne diye hükümete çattı. Hükümete çatınca bütün AK Parti camialeri vay bu adam hükümete, hükümete de o kadar efendim hiçbir şey yapmıyorsun demek asla doğru değil. Sen hükümetin, devletin ne yaptığını biliyor musun? Ben bazı şeyler biliyorum. Yardım bakımından. E sen hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hiçbir şey yapmadan Tayyip Bey uyuyabilir mi? Mümkün mü bir zerre kadar imanı olan, elinde de mühür olan hiçbir şey yapmıyorsun? Nasıl dersin hiçbir şey yapmıyorsun? Daha fazla gayret edelim. Hükümete de ihtarlar biz de veriyoruz. Diyoruz ki muhtıra vermiyoruz ha, ihtar yani. Muhtıra başka bir şey. Sakın yanlış anlaşılmasın. Yani hatırlatma, ihtar hatırlatma. Yani daha fazla ne yapılabiliyorsa biraz daha her şeyi göze alalım. Yani ne yapabiliyorsanız Allah için, lillah için. E biz bunu biz deriz, diyoruz. Ama hiçbir şey yapmıyor. Nesi hiçbir şey yapmıyor ya?
Böyle de bir şey iftira olur de, devletimize, hükümetimize. İftira olur. Adamlar bizden az uyuyorlar yani. Hepimizden az uyuyorlar yani. Biz belli bu yani. Bu, bu iş onları da çok şey yaptı. Rahatsız etti. İşte. Herkes gücü nispetinde bir şey yapacak. Ben de vazifemi yapıyorum. Ama ne zaman adam hani her gün adamın gözü körmüş bir gözü. Ama her gün elleri dolu gelirmiş. Hanımı da hep ellerine baktığından, yüzüne bakmadığından ne getirdi diye hiç fark etmemiş ya. Bir gün eli boş gelince bir de bakmış, elleri boş, yüzüne bakmış. E senin bir gözün de körmüş demiş ya. Ya hanım demiş, elime bakmaktan kaç senelik kocanın gözüme bakmadın demiş ya. Şimdi ben bu kadar e, bu adamların yanlış itikatta olduklarına, e, efendim reformist olduklarına, selefi kafası olduğuna, Şia kafası olduğuna, her türlü reddiye yaptı. Çıt yok. Şimdi ne zaman e, Mehmet Emin Yıldırım hükümetin aleyhinde haksız yere, haksız olarak bir çıkış yapınca bütün hepsi benim sekiz videoyu paylaşmaya başlamış. Ya Cübbeli demişti ya. Bak Cübbeli de bunun için ne dedi? Ama ben sana din için, iman için, Allah için ayetleri inkar ediyor bunun dergileri bilmem neleri diye bu kadar konuştum. Allah için paylaşmadın. Şimdi hükümete çattı diye paylaşırsan da ben memnun oldum yine. Niye memnun oldum? Bütün AK Parti camiasında benim reddiyeler yine üste çıktı. Ama bunlar eline bakmaktan gözüne bakamamış herifin. Şimdi aa Cübbeli demişti demiş ya diyor, diyorlarmış. Öyle bir şeyler duydum. Var mı öyle bir şeyler? Ha, bunların haberi yok ha buradakiler. Sağdan bir cevap geldi. Allah'tan rezil olmadık arkadaş. Ama ben boşuna konuşmam. Ben onların haberini alıyorum. Ama siz herhalde AK Parti bürokrasisini takip etmediğiniz için mevzuyu bilmiyorsunuz. Demiş, aa Cübbeli demişti. Hem de bu bilmem, hem de şu da varmış, hem de bu da varmış. Tamam da bir benim yaptığım reddiyeleri Allah için dinleyin, Allah için tebliğ edin de ondan sonra hükümetinize de yarar, devletinize de yarar. Ama işinize geldiğinde, aa Cübbeli böyle demişti diye malzeme olmaya bir lüzum yok ama olsun. Benim konuştuğum her e, zaman ve zemine müsaittir, uygundur. Benim konuştuklarım paylaşılabilir. Yeter ki kırpmayın, kesmeyin, e, katma çıkartma yapmayın. Benim konuştuklarımın hepsinin altında imza atarım. Yanlış bir şey Allah'ın izniyle konuşmadım. Yani mesele bu.